Merhaba arkadaşlar, haftalık analizimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde dolar endeksi, V I X korku endeksi ve tahvil faizlerini değerlendireceğim arkadaşlar. Ee, isterseniz önce dolar endeksiyle başlayalım. Ee, Cuma günü A B D öncesinde yüz on dörtlere kadar, yüz on üç nokta dokuz, yüz on dört civarına kadar e, dolar endeksinde bir yükseliş gelmişti. Piyasada oldukça kötü bir görüntü vardı ama e, Fed üyesi Bullard, e, yani Fed'in en şahin üyelerinden birisinin konuşmasında e, işte hani artık bir noktada yavaşlayacağız ama durmayacağız. E, yetmiş beş baz faiz puan arttıracağız e, ama bu sonsuza kadar yetmiş beş baz olmayacak gibi söyleminden sonra dolar endeksi tarafında çok ciddi bir satış geldi. E, tabii bununla beraber e, Japonya tarafında da e, yine bir müdahale geldi. Tabii yine gelen müdahale de e, ekstra dolar endeksi tarafında e, geri çekilmeye neden oldu. Yen tarafında da değer kazancı oldu. E, piyasa hafta kapanışı çok olumlu yaptı. Şu günlük muma baktığımız zaman çok güzel bir geri dönüş oldu. E, hatta daha önceki dibe kadar, yani şu değil mi, tekrar dönüşü aldığı dibe kadar e, fiyat geri gelmiş oldu. Şimdi burada e, önümüzdeki hafta çok kritik bir hafta. Hem e, hafta kapanışı hem ay kapanışı var e, ve sonraki hafta iki Kasım'da da F E D toplantısı var. E, yani F E D öncesi dolar endeksindeki geri çekilme biraz tabii e, şöyle söyleyeyim, kuşkulu bir görüntü ver arkadaşlar. Ama grafiklerde oluşan e, oluşumlara baktığımız zaman ons tarafında olsun, endeksler tarafında olsun sanki Kasım ortasından sonra bir Noel rallisi hazırlığı var. Bunu daha önce de bahsetmiştik. E, ama tahvil tarafı, yani onu tahvil faizine de konuşacağız. Tahvil tarafı hala piyasayı bozmaya devam ediyor. Ee, önümüzdeki hafta hem hafta hem de ay kapanışı olduğu için çok e, ilginç fiyatlamalar olabilir. Ama biz şu an teknik olarak dolar endeksini değerlendirmeye çalışalım arkadaşlar. E, şu an bulunduğu bölge destek bölgesi yüz on bir nokta sekiz ile kabaca yüz on bir nokta altı. E, zaten burada iki yüz barlık dört saatlik grafikte de hareketli ortalama yüz on bir nokta altı civarı arkadaşlar. Buralardan geçiyor. Burası destek bölgesi. Önümüzdeki hafta bu olumlu seyir devam eder. Yani piyasadaki bu olumlu hava devam ederse tekrar şu e, son oluşturduğu belki gri alan değil, biraz daha aşağılara şu yüz on nokta dört ile yüz on bandına kadar geri çekilme olabilir. Olumlu havanın devam etmesi durumunda. Ama peki buralarda <clears throat> destek bulursa, şu bölgelerde destek bulur, tekrar yukarı yönlü gider ve yüz on iki nokta dördün üzerinde tekrar kapanışlar yapmaya başlarsa piyasa için tekrar e, risk e, başladı diyebiliriz. Tabii piyasa için en büyük risk neydi arkadaşlar? yüz on üç nokta sekizin üzerinde gün kapanışı alması. Bunu henüz yapamadı. Buraya gelmesine rağmen bakın iki defa buradan piyasa yapıcı demek ki yüz on üç nokta sekizin üstünü istemiyor. Zaten yüz on üç nokta sekizin üzerine gün kapanışlar alıyorsa artık yeni zirvelere, değil mi, gidebilme ihtimali e, var. Yani bu bizim yine piyasayı takip ederken özellikle dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz on bir nokta altı burası destek bölgemiz. Bu bölgenin altına sarkıp gün kapanışları almaya devam ederse aşağıdaki şu özellikle bobinin olduğu belki gri alanın altında ama buralara kadar yani yüz on nokta dört ve yüz on bandına kadar e, devam edebilir. E, ama işte önümüzdeki hafta ay kapanışı olduğu için e, bakalım piyasa yapıcı ayı nerede kapatmak isteyecek ve sonraki haftada zaten e, F E D toplantısı olduğu için piyasa yine F E D öncesi biraz ne yapabilir? Piyasayı geril, gerilebilir ya da gerebilir. Haftalık görüntüye baktığımız zaman haftalıkta ilk kez haftalar sonra bir şöyle momentumlu bir dönüş mumu oldu. Bakın daha önce şurada olmuştu. Burada birkaç hafta oyalandı, tekrar gitmişti ama ilk kez haftalar sonra burada bir şuradaki e, oluşan e, nasıl diyelim kümeyi en azından aşağıya çözmeye çalışıyorlar. Yani buradaki alıcı kitlesini aşağıya kesmeye çalışıyorlar. Önümüzdeki haftada yani yüz on bir nokta altının altında haftalık kapanış alması şu bölgelere kadar yani yüz dokuz buçuklara kadar aslında bir hareket alanı açıyor bize. Ama dediğimiz gibi Fed'in Kasım ikide neler söyleyeceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Yani Kasım Kasım'a kadar ya da işte haftaya bir rahatlama yapıp ondan sonra Fed yine kötü konuşup tekrar yukarı alırlar mı? Bunu e, bekleyip göreceğiz. Grafikte oluşan sanki buralardan bir e, düzeltmeye girip e, buralarda bir e, birkaç haftalık belki bir iki aylık bir düzeltme e, oluşacakmış gibi bir görüntü var. Bunu gelecek hafta bozmazlarsa nasıl bozulur? Dediğimiz gibi yüz on bir pardon yüz on üç nokta sekizin üzerinde hem günlük hem de haftalık kapanış yaptığı zaman bu görüntü bozulur arkadaşlar. V I X tarafına bakalım. E, V I X tarafı şöyle, tahvil tarafında ısrarla yükseliş olmasına rağmen V I X tarafında e, o korku pek endeksler tarafına yansımadı. Yani V I X tarafında öyle yukarı yönlü ataklar olmadı. Zaten bizim için kritik bölge neydi? Yukarıdaki otuz beş ile otuz altı gri alan. Buralara kadar gelip buralardan dönüyor. Şimdi tabii V I X çok kritik bir yere geldi arkadaşlar. Yani şöyle e, grafikte de göstereyim. Tam bir trendin olduğu daha önceki destek bölgesi yani yirmi sekiz buçuk ile yirmi dokuz arasındaki destek bölgesine hem trend desteği hem de talep bölgesine geldi. Çok kritik bir yerde. Yani burası bizim için karar bölgesi arkadaşlar. Önümüzdeki hafta piyasa olumluyu fiyatlar ve aşağı yönlü eğer buradan momentumlu mum bırakırsa, özellikle de şu yirmi sekiz buçukların altında gün kapanışları gelirse E, o zaman piyasada ciddi rahatlama olacak. Yani neyi fiyatlayacak? Piyasa en azından Fed'in, değil mi? E, iki Kasım'dan sonraki toplantı, yani Aralık'ta belki e, sıfır elli ya da sıfır yirmi beş baz puan arttırabileceğini fiyatlamaya gidebilir. E, zaten Fed toplantısında da böyle bir şey çıkarsa V I X tarafında da çok ciddi bir şekilde aşağı yönlü hareketler olabilir. Tersi olursa, şimdi yani hocam ne olacak sorusunu, bunu hep ben söylüyorum. Bunun cevabı bende yok arkadaşlar. Yani biz teknik olarak, değil mi, destek bölgesine geldik. Zaten buradan dönüş gelirse, yani şu şekilde bir yukarı yönlü V I X tarafında ataklar görüyorsak piyasa, değil mi, tekrar korku havası hakim. Yani tekrar yukarıya gidiyorsa e, çok kötü senaryolarda zaten yukarıdaki otuz beş otuz altı bandı hala bizim söylediğimiz, değil mi, riskin olduğu bölge. Yani oralara kadar gidiyorsa endeksler tarafında zaten ciddi satış, dolar endeksinde ciddi yükseliş olacak. Ama önümüzdeki süreçte işte e, Japonya tarafı faiz arttırımına giderse, hani böyle bir e, durumda dolar endeksinin biraz daha ateşini söndürebilir. E, Japonya e, tarafı ikinci müdahalesini yapmış oldu yen yene. Yen değer kazanması da dolar endeksinin bu ateşini söndürmeye de etki eder. O da dolayısıyla piyasa diğer taraflarda rahatlatabilir ama işin bir de diğer tarafı arkadaşlar ne var? Diğer tarafta da tahvil faizleri var. on yıllık tahvil faizlerinde durdurulamayan bir yükseliş var. Aslında şöyle, yani bu yükseliş artık sonlara gelmek üzere. Yani piyasada dediğim gibi işte bu Noel rallisi, e, yani neden Noel rallisi olacak? Neden böyle bir şey söylüyor? Çünkü grafikte artık sonları zorluyorlar. E, mesela biz dört sıfır iki üstü kötü dedik. dört sıfır iki üstüne attı. Ons tarafında çok ciddi geri çekilme oldu. Ons daha önce yaptığı dipten dönüş aldı. Bunu ons e, analizinde tekrar konuşabiliriz ama dört sıfır iki üzerine atmasına rağmen ons bin altı yüz onları aşağıya kırmadı, değil mi? Şu küçük düzeltme, bakın burada küçük düzeltme var. Artı dolar endeksindeki düşüşle de ons destek bölgesinden ciddi tepki almış oldu. Yani Noel rallisi öncesi onsu desteğe getirmeleri, hani önümüzdeki iki hafta belki üç hafta hani bin altı yüz işte altmış, bin altı yüz kırk arasında ya da yirmilere kadar tekrar geri çekilme, orada bir yatay süreç olursa arkadaşlar büyük ihtimalle dibi yaptırıp oradan ciddi bir rally yaptırabilirler gibi geliyor. Ben o şekilde grafikleri yorumluyorum arkadaşlar. Zaten tahvil tarafında da artık, değil mi? Günlükte baktığımız zaman ısrarla uyumsuzluk devam ediyor. Şu şekilde göstereyim. Günlük grafikte. Tepede de bir pin barımız oluştu. Haftalar sonra böyle güzel bir pin barımız da var. Değil mi? Günlükte oluştu. Haftalıkta olmadı ama haftalar sonra oluşan bir pin barımız. Yani şu süreçte hiç böyle ciddi bir pin bar olmamıştı. Bakın e, iğnesi uzun değil mi? Gövdesi çok küçük. Tepede oluşan bir pin bar. Yine günlükte şu şekilde R S I değerlerine baktığımız zaman daha önceki tepe R S I tepesiyle şu an oluşan fiyat tepesi arasında fark var. Yani buralardan artık, değil mi, aşağı yönlü bir tepki görüyorsak arkadaşlar Tahvil tarafında da bir dönüş olacak. Piyasa artık olumluya dönmeye başlayacak gibi görünüyor. Yani görüntü bu şekilde. Bozulmalar olabilir. Dediğim gibi iki hafta, üç haftalık süreçte Kasım ortasına kadar bu bozulma olabilir ama ben Kasım ortasından sonra e, piyasada ciddi bir düzelme bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Bunu e, söyleyebiliriz. Peki tahvil tarafında neler gerekli? Yani piyasanın rahatlaması için yani şu dört yirmilerin altında kalması, en azından aşağı yönlü ivme kazanması olumlu ama bizim için asıl artık e, piyasanın döneceği nokta arkadaşlar şu bölge. Çünkü burada çok oyalandık değil mi? bir, iki, üç, dört defa burayı denedikten sonra kırdığımız için artık dört sıfır iki ile üç doksan yedi, üç doksan altı da diyebiliriz. Şu bobinin altı olsun. üç doksan altı diyelim. Yani önümüzdeki süreçte tahvil ola ki buralara kadar geldi. Buralar yetmiyor arkadaşlar. Yani şu bölgenin aşağı yönlü kırılıp artık üç doksan altının altında da net gün kapanışları alması gerekiyor ki onslar tarafında bir ciddi rally başlasın. Ya da şöyle söyleyelim, e, tahvil rallisi başlasın. Tahvil rallisinden sonra, yani tahvilin düşmesi zaten tahvil rallisi olarak söyleyeceğiz bunu. E, tahvilin düşmesinden sonra endeksler, endekslerden sonra da onslarda çok ciddi yükselişler olur. Yani piyasayı bu şekilde takip edeceğiz. Yani arkadaşlar elimizin altında bu grafiğimiz olsun. Biz üç doksan altı altı bizim için çok önemli bir yer, dönüş yeri arkadaşlar. Çünkü neden? Burası da aşağıdan gelen değil mi? Ee, Ağustos ayından beri. Hatta Temmuz mu? Kaç burası? Evet. Ağustos'tan beri gelen. Bakın şu trend burada ihlal edilmesine rağmen kırılmadı. Devam ediyor. Yani bu trendin kırıldığını net bir şekilde görüp oluşan talep bölgesi de aşağı yönlü kırılırsa o zaman bakın şu bölgenin altındaki kapanıştan sonra gün kapanışı artı haftalık kapanıştan sonra e, piyasalarda ciddi rahatlama olacak. Bakın şu kısa geri çekilme bile ne kadar Cuma günü piyasada rahatlama yaptığını gördünüz. Değil mi? E, tabii burada F E D üyesi, üyesi Bullard'ın konuşması çok önemli. Yani ben şunu söyleyeyim. E, F E D içerisindeki en şahin e, konuşma yapanlardan birisi çok güvercin bir açıklama yaptı. Mesela Perşembe günü asarız keseriz. Yani biz şöyle faiz arttırırız, böyle arttırırız deyip piyasayı bozdular. Cuma günü de A B D öncesi çıktı Bullard. E, dün biz kendi grubumuzda da paylaşmıştık. Bu konuşmayı yaptı. Yani oldukça güvercin bir konuşma yaptı. E, piyasada artık zaten tahville burada, yani bu tahvil faizinin yükselmesiyle bir likidite sorunu olduğunu ısrarla piyasaya gösterip Fed'i sıkıştırmaya çalışıyor. E, herhalde onlar da bunu görüyorlardır değil mi? Peki kötü senaryo, olası kötü senaryo Fed e, beklenenin dışında şahinleşmeye devam ederse, yine asarız keseriz moduna geçerse o zaman tahvil tarafında arkadaşlar şu dört yirmi sekizlerin Biraz daha dört otuzlar da olabilir artık, o ihlal etti. dört otuzların üzerinde artık gün kapanışları alıyorsa dört altmışlara kadar bir risk var arkadaşlar. Önümüzde dört altmışlara kadar hızlıca, değil mi, piyasayı götürebilecek bir risk var. Onu nasıl hesapladığımı söylemeyeyim ama çok çok daha kötü, işte Fed'in faiz arttırımına devam edeceği, e, hani ara vermeyeceği, e, enflasyonla e, birebir neredeyse başa baş piyasa e, faizleri getireceği söylemleri devam eder ve bunu eyleme getirirse de artık tahvil faizlerinin nihai hedefi de arkadaşlar şu beş yirmi beş, beş yirmi ile beş elli arasındaki bölge olur. E, burası da çok uzun bir süre önce test edilmiş bir alan. E, yani bu olursa piyasa oldukça kötüye gider ve piyasada kırılımlar olur arkadaşlar. Yani çok sert e, satışlar olur. Çok sert hareketlerden sonra artık piyasada bir şeyler kırıldıktan sonra, birilerinin canı yandıktan sonra dönüş gelir. Ama ben dediğim gibi e, grafiklerde oluşan formasyonlara baktığım zaman e, piyasa bir hazırlık içerisinde, bunu endeks videosunda da e, birazdan anlatacağım arkadaşlar. Videomuz ilk bölüm e, bu şekilde. İkinci bölümde endeksleri değerlendirmeye çalışacağız. E, burada katılan arkadaşlar varsa e, endeks videosunu arkadaşlar e, ne zaman? on dokuz kırk beş ikinci videoya on dokuz kırk beşte tekrar girebilirsiniz. DAX, Nasdaq, Dow Jones ve S P X tarafını da değerlendireceğiz. Orada da oluşan grafiklerdeki formasyonları değerlendireceğiz arkadaşlar, yorumlayacağız. İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. on dokuz kırk beşte.